Bir zamanlar Ponci adında sevimli bir penguen varmış. Ponci, hep soğuk olan ve her yeri buzla kaplı bir ülkede yaşarmış. Günlerini arkadaşlarıyla kayarak, kartopu oynayarak ve buzdan heykeller yaparak geçirirmiş. Ponci, sabahları güneşin altında parlayan buz kristallerine bakıp çok mutlu olurmuş. Ona göre buz ülkesi dünyanın en güzel yeriymiş. Bir gün Ponci, ormanda dolaşırken yerde parlayan bir kağıt bulmuş. Bu kağıdı açtığında bunun bir hazine haritası olduğunu görmüş. Harita, sihirli buz kalesine giden gizli bir yolu gösteriyormuş. Ponci, bu kalenin sihirli güçlere sahip olduğunu duyduğundan beri hep merak edermiş. Şimdi bu harita onu büyük bir maceraya götürecekmiş. Ponci, heyecanla haritayı en yakın arkadaşları Tupi, Momo ve Lila'ya göstermiş. Arkadaşları da bu maceraya katılmak için çok heyecanlanmış. Hep birlikte kaleye gitmeye karar vermişler. Her biri yanına en sevdikleri eşyaları almış ve yola çıkmak için hazırlanmış. Macera başlıyormuş. Ponci ve arkadaşları haritanın gösterdiği yolu takip ederek buz ormanına girmişler. Orman çok soğuk ve gizemliymiş. Buzdan ağaçların arasından geçerken garip sesler duymaya başlamışlar. Ama birlikte çalışarak karşılarına çıkan zorlukları aşmışlar. Ponci'nin liderliğinde korkmadan yollarına devam etmişler. Ormanın derinliklerinde yürürken aniden önlerinde dev gibi bir kutup ayısı belirmiş. Bu kutup ayısı kaleyi koruyan biriymiş ve kimsenin kaleye gitmesine izin vermiyormuş. Ponci arkadaşlarına cesaret vermiş ve birlikte kutup ayısıyla yüzleşmeye karar vermişler. Sonunda Ponci'nin cesareti sayesinde kutup ayısının aslında sadece arkadaş olmak istediğini öğrenmişler. Böylece onu da arkadaşları arasına almışlar. Kutup ayısıyla arkadaş olduktan sonra Ponci yerde parlayan bir kılıç bulmuş. Bu kılıç sihirliymiş ve sadece kalenin kapısını açabilecek bir anahtarmış. Ponci bu kılıçla birlikte sihirli buz kalesine ulaşmanın artık çok yakın olduğunu anlamış. Ponci ve arkadaşları haritadaki son işareti takip ederek kaleye doğru ilerlemeye devam etmişler. Yol boyunca sihirli buzlar onlara eşlik etmiş. Her adımda kaleye biraz daha yaklaştıkça Ponci'nin kalbi heyecanla atıyormuş. Buzdan yapılmış bu büyülü yer düşündüğünden çok daha gizemliymiş. Sonunda Ponci ve arkadaşları kocaman kapıları olan sihirli buz kalesinin önüne gelmişler. Ama kaleye girmek kolay değilmiş. Kapının üzerinde çözmeleri gereken bir bilmece varmış.
Ponci ve arkadaşları birlikte çalışarak bilmecenin cevabını bulmuşlar ve kapılar yavaşça açılmış. Kalenin içine girdiklerinde onları büyük bir tahtta oturan buz kraliçesi karşılamış. Kraliçe, Ponci ve arkadaşlarını gülümseyerek karşılamış ve onlara kalenin sırrını anlatmış. Asıl hazinenin dostluk olduğunu söylemiş. Kraliçe, arkadaşlık bağlarının her türlü sihirden daha güçlü olduğunu vurgulamış ve Ponci'ye çok önemli bir ders vermiş. Ponci ve arkadaşları Buz Kraliçesi'ne teşekkür edip evlerine dönmeye karar vermişler. Dönüş yolunda Ponci aslında aradıkları hazineyi çoktan bulduklarını fark etmiş. Buz Kalesi'nin en büyük sırrı arkadaşlık ve birlikte olmanın gücüymüş. Eve dönerken kalplerinde büyük bir mutluluk varmış. Ponci her gece yatağına yattığında yeni maceralar hayal eder. Çünkü o dünyanın en mutlu penguenidir ve her gün yeni bir keşif yapmaya hazırdır.